Blockchain serisinin bu bölümünde eliptik eğri kriptografiyi giriş düzeyinde inceleyeceğiz. Victor Miller ve Neal Koblitz'in 1985 yılında yaptıkları bağımsız çalışmalar sonrasında eliptik eğriler açık anahtarlı kriptografide kullanılmaya başlandı. Eliptik eğri kriptografi, RSA gibi açık anahtarlı kripto sistemlere göre daha verimli çalıştığından günümüzde şifreleme, anahtar paylaşımı, kimlik doğrulama, dijital imza gibi alanlarda sıklıkla tercih ediliyor. Açık anahtarlı kripto sistemlerde açık ve gizli anahtar olmak üzere iki ayrı anahtar kullanılır. Bu anahtar çiftinin oluşturulmasında tek yönlü fonksiyonlara dayanan kriptografik algoritmalar kullanılır. Bu tür fonksiyonlarda fonksiyonun kendisini hesaplamak kolayken tersini hesaplamak imkansız denecek kadar zordur. Bu durum açık anahtarlı kripto sistemlerin güvenliğini sağlar. Eliptik eğri kriptografinin zorluğunun dayandığı problem ise eliptik eğri ayrık logaritma problemidir. Ancak bu problemi anlayabilmek için öncelikle eliptik eğrilere biraz daha yakından bakmamız gerekir. Şunu da belirtmekte fayda var. Eliptik eğri kriptografiyi tam anlamıyla özümsemek ve bu alanda çalışmak için soyut cebir, sonlu cisimler gibi matematik konularına hakim olmak gerekiyor. Fakat blockchain konusu dahilinde daha genel bir bakış açısı benimseyeceğiz. Bir eliptik eğri y kare eşittir x küp artı ax artı b denklemini sağlayan noktalardan oluşan bir eğridir. Bu denklemi sağlayan noktalara ek olarak sonsuzdaki nokta da bu eliptik eğrinin elemanıdır. Burada gördüğünüz eğri reel sayılar üzerinde tanımlanmış y kare eşittir x küp eksi 3x artı 7 eliptik eğrisidir. E eğrisi üzerinde bulunan bir P noktası xy şeklinde gösterilir. Eliptik eğri üzerinde bulunan noktaları toplamak için analitik geometriden bildiğimiz formüller kullanılır. Örneğin P ve Q E eğrisi üzerinde iki nokta olsun. P ve Q'yu birbiriyle toplamak için her iki noktayı da kesen bir doğru çizelim. Bu doğru eğriyi üçüncü bir noktadan daha keser. Bu noktanın x eksenine göre simetri ise bize P ve Q noktalarının toplamını verir. P noktasını kendisiyle toplamak, diğer bir deyişle P noktasını 2 ile çarpmak için bu noktadan eğriye bir teğet çizilir. Yine aynı şekilde bu doğru eğriyi üçüncü bir noktadan daha kesmek zorundadır. Eğrinin doğruyu kestiği bu noktanın x eksenine göre simetriği bize 2p'yi verir. P noktasının x eksenine göre simetriği olan nokta P noktasının tersi olarak tanımlıdır. P noktası xy ise P noktasının tersi olan P üssü noktası x eksi y olarak gösterilir. Bu iki noktayı birbiriyle toplamak için her iki noktayı da kesen bir doğru çizdiğimizde bu doğru y eksenine paralel olur. Bu nedenle de eğriyi üçüncü bir noktada kesmez.
Bu durumda çizilen bu doğrunun eğriyi sonsuzdaki noktada kestiği varsayılır. Bu nokta P noktasının tersi ile toplamını verir. Yani eğrinin birim elemanını verir. Son olarak eliptik eğriler birleşme ve değişme özelliklerini de gösterir. Mevcut kriptografide genel olarak reel sayılar yerine sonlu cisimler üzerinde tanımlanan eliptik eğriler kullanılır. Sonlu cisimlerin sağladığı özellikler sayesinde eliptik eğriler kriptografi için kullanışlı bir temel sağlar. Ancak amacımız blockchain'i oluşturan araçları tanımak olduğu için bu detayları şimdi incelemeyeceğiz. Ama bu konunun detaylarına daha sonraki videolarda mutlaka bakacağız. Şimdi eliptik eğri kriptografinin çalışma zamanının büyük bir kısmını oluşturan nokta çarpım işlemini ele alalım. E, K sonlu cismi üzerinde tanımlanan bir eliptik eğri, P bu eğri üzerinde bulunan bir nokta, N ise pozitif bir tam sayı olsun. P noktasının N sayısıyla çarpımı şu şekilde ifade edilir. N sayısı büyük olmadığında biraz önce incelediğimiz nokta toplama formülleriyle bu çarpımı hesaplamak çok zor olmaz. Ancak N sayısının büyük olduğu durumlarda nokta toplama formüllerini ard arda defalarca uygulamak uzun zaman alır. Bu nedenle nokta çarpımı için double and add, windowed scalar multiplication gibi birçok farklı algoritma kullanılır. Şimdi başta belirttiğimiz eliptik eğri kriptografinin zorluğunun dayandığı tek yönlü fonksiyon olan eliptik eğri ayrık logaritma problemine göz atalım. N pozitif bir tam sayı, E, K sonlu cismi üzerinde tanımlanan bir eğri, P, E üzerinde bir nokta ve Q da Q eşittir N defa P olarak ifade edilen ve yine E üzerinde bulunan bir nokta olsun. Eliptik eğri ayrık logaritma problemi P ve Q noktaları bilinirken N sayısını bulma işlemidir. N sayısı log P tabanında Q olarak ifade edilir. Yani N, Q'nun P tabanında ayrık logaritmasıdır. Biraz önce söz ettiğimiz nokta çarpım algoritmalarıyla Q sayısını hesaplamak kolay olsa da Q ve P bilgisinden N sayısını hesaplamak, yani Q'nun P tabanında ayrık logaritmasını bulmak hesaplama bakımından zordur. Alice ve Bob'un herkese açık bir kanal üzerinden haberleşmek istediğini düşünelim. Alice'in gizli anahtarı da N tam sayısı olsun. Alice bu kanal üzerinden P noktasını ve Q eşittir N defa P noktasını Bob'a gönderir. Açık kanal üzerinden Eve, Q ve P noktalarını elde etse bile Eve'in Alice'in gizli anahtarı olan N sayısını elde etmesi için Q'nun P tabanındaki ayrık logaritmasını hesaplaması gerekir. Ancak bu hesaplama günümüzde kullandığımız bilgisayarlarda yarı üstel zamanda yapılabiliyor. Eğer en başta belirlenen parametreler güvenli ise bu hesaplama imkansız denebilecek kadar zor olur. Eliptik eğriler günümüzde birçok kriptografik protokolde kullanılmaktadır. Bu protokollerden biri de eliptik eğri dijital imza protokolüdür.
Eliptik eğri dijital imzalar Bitcoin de dahil olmak üzere birçok blockchain sisteminde kullanılır. Bu nedenle blockchain serisinin bir sonraki bölümünde bu bölümde incelediğimiz eliptik eğri kriptografiyi kullanan eliptik eğri dijital imza algoritmasını inceleyeceğiz. Öyleyse bir sonraki videoya kadar iyi kalın.